Değerli izleyenler, 16 Ekim Bursa yarışları için hazırladığımız idman pistiyle birlikteyiz. 1 numaralı Haaland iç pistte çalıştı. Ankara'da çalışan safkanın Ozan Bulut idaresinde 14 Ekim'de yaptığı çalışmada 800'ü 50, 400'ü 24,5 oldu. 3 numaralı Misano Hasan Suya Bakan idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 636.7, 400'ü 24 oldu. 4 numaralı Çisem Sultan Okan İnce idaresinde çalıştı. 14 Ekim'de sahaya çıkan safkanın 851.2, 427.6 oldu. 5 numaralı Noble Woman Kürşat Yılmaz idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. 851.5, 425.3 oldu Noble Woman'ın. 6 numaralı Alkış Bey Okan İnce idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 600'ün 36.7, 400'ünü 23.4 yaptı Alkış Bey. 8 numaralı Okimendi Necati Darçın idaresinde İzmir'de çalıştı. 14 Ekim'de çalışan safkanın 600'ü 41.8, 400'ü 26.5 oldu. 1 numaralı Akşittay Çetin Ok idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 40.8, 400'ünü 26.8 yaptı Akşittay. 2 numaralı Aller Ağası Bay Maraton'la birlikte çalıştı. Arkadaki safkan Aller Ağası. Onur Öztürk idaresinde 14 Ekim'de çalışan safkanın 642, 428.2 oldu. 3 numaralı Başaran Bey Tolga Yıldız idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. 858.6, 429.6 oldu Başaran Bey'in. 4 numaralı Eski Toprak Hüküm Dağı ile birlikte çalıştı. Arkadaki safkan Eski Toprak. Ömer Altın idaresinde 14 Ekim'de çalışan safkanın 643.8, 429.8 oldu. 5 numaralı Göktuğ Tay içteki safkan, öndeki ise Nevesta. Erdal Baysal idaresinde 13 Ekim'de çalışan Göktuğ Tay 800'ünü 58.4, 400'ünü 29.8 yaptı. 6 numaralı İboş dıştaki safkan, Kunya ise içte. Fatih Akbulut idaresinde 14 Ekim'de çalışan İboş 800'ünü 55.6, 400'ünü 26.9 yaptı.
7 numaralı Koçak Alp Mahsun Demirbaş idaresinde 12 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.10.6, 428.3 oldu Koçak Alp'in. 8 numaralı Sağlam Bas Hakan Berkaya idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. 856.7, 428.8 oldu Sağlam Bas'ın. 9 numaralı Şah Bilgin Halil Altın idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.12.3, 428.4 oldu Şah Bilgin'in. 13 numaralı Tuzlukçu Furkan Karakurt idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. Arkadaki safkan Tuzlukçu Kılıç Örense öndeki. Yaptığı çalışmada 859.4, 428.7 oldu Tuzlukçu'nun. 1 numaralı King of Solid Yunus Emre Yalçın idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 37.8, 400'ünü 24.4 yaptı King of Solid. 2 numaralı Duty Beauty Mehmet Gönültaş idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 851.2, 425.6 oldu Duty Beauty'nin. 5 numaralı Erendil Zülfikar Karabulut idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 854.8, 427 oldu. 7 numaralı Colonel Mehmet Avcı idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 638.9, 425.6 oldu Colonel'ın. 1 numaralı Şah Dragon Zülfikar Karabulut idaresinde 15 Ekim'de çalıştı. Dıştaki safkan Şah Dragon. Yaptığı sprintte 428.6 oldu safkanın. 4 numaralı Demir Ağa Menduh Çardaklı idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. 642, 427.7 oldu Demir Ağa'nın. 1 numaralı Harem Ağası Hakan Berkaya idaresinde çalıştı. 14 Ekim'de sahaya çıkan safkanın 857, 428 oldu. 2 numaralı Baldiyar İsmail Bayakı idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 800'ünü 55.8, 400'ünü 27.4 yaptı. Baldiyar Kocaeli'de çalıştı safkan. 7 numaralı Apher Seyhan Demir idaresinde İzmir'de hazırlandı. 13 Ekim'de yaptığı çalışmada 643.6, 429.3 oldu Apher'in.
8 numaralı Nadide Hayat Ekrem Turan idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. Dıştaki safkan Nadide Hayat, içteki ise Yağız Eren. Yaptığı çalışmada 1000'i 1.13.6, 427.3 oldu Nadide Hayat'ın. 9 numaralı Mahrubi Mahmut Bağ idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 642, 427.4 oldu safkanın. 2 numaralı Can Arkadaş Tugay Alıcı idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. 800'ünü 56.4, 400'ünü 26.8 yaptı. 5 numaralı Gökoğlum Cemal Paso idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. Gökoğlum içteki safkan, Noyansa dıştaki. 858.7, 428.5 oldu bu çalışmada Gökoğlum'un. 6 numaralı Kunya Aytek Dülger idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. İçteki safkan Kunya, İboş'sa dışta. Yaptığı çalışmada 855.6, 426.9 oldu Kunya'nın. 7 numaralı Noyan Gökoğlu'mla birlikte çalıştı. Dıştaki safkan Noyan, Furkan Karakurt idaresinde 14 Ekim'de çalışan safkanın 858.7, 428.5 oldu. 8 numaralı Pınar Ağası Çetin Ok idaresinde 14 Ekim'de yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 428.5 oldu sprintinde Pınar Ağası'nın. 9 numaralı Puslu da Mehmet Avcı idaresinde 11 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.12.2, 427.4 oldu. 10 numaralı Şehri Tuncal Behram Kale ile birlikte çalıştı. Arkadaki safkan Şehri Tuncal. Yunus Emre Yüksel idaresinde 14 Ekim'de çalışan safkanın 644, 429.5 oldu. 11 numaralı Kirazım Atilla Soylu idaresinde 11 Ekim'de çalıştı. İçte arkada kalan Kirazım Nadide Hayatsa önde dıştaki safkan. 1000'i 1.13, 429.7 oldu bu çalışmada 11 numaralı Kirazım'ın. 12 numaralı Kutan Güzeli Furkan Karakurt idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. 857, 426.5 oldu. 13 numaralı Şen Ana Yunus Emre Yüksel idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 641.4, 427.6 oldu 13 numaralı Şen Ana'nın. 2 numaralı Rosaria Erdal Baysal idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. İçteki safkan Rosaria Clymore'sa dıştaki. 637.4, 424.4 oldu 2 numaralı Rosaria'nın.
3 numaralı Unstoppable Force Gürsu Örs idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. İç pistte çalışan safkanın 635.6, 422.6 oldu. 5 numaralı Northern Lakes Atilla Soylu idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. 851, 425.3 oldu. 7 numaralı Fast Dancing Girl Mehmet Gönültaş idaresinde 14 Ekim'de İzmir'de hazırlandı. 637.4, 424.6 oldu Fast Dancing Girl'ün. 8 numaralı Olympic Runner Selim İpek idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 638.5, 425.3 oldu Olympic Runner'ın. 9 numaralı Wasserfall Furkan Karakurt idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 638, 424.8 oldu. 10 numaralı Zingarella İrfan Yakut idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. İç pistte çalışan safkanın 856.3, 426.6 oldu. 1 numaralı Saraliva Lontana Aytek Dülger idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 850, 424 oldu. 3 numaralı Rüzgar Celal Kocaeli'de hazırlandı. Sermet Altındağ idaresinde 14 Ekim'de çalışan safkanın 637.4, 424.4 oldu. 4 numaralı Sert Sel iç pistte çalıştı. Çetin Ok idaresinde 14 Ekim'de çalışan safkanın 641.6, 426.8 oldu. 5 numaralı No More Secret Seyhan Demir idaresinde İzmir'de çalıştı. 12 Ekim'de sahaya çıkan safkanın 1000'i 1.02.5, 425 oldu. 1 numaralı Light the Stars Mehmet Gönültaş idaresinde 13 Ekim'de İzmir'de çalıştı. 849, 423.5 oldu Light the Stars'ın. 3 numaralı Bay Nusret Halil Gün idaresinde İzmir'de hazırlandı. 13 Ekim'de çalışan safkanın 850, 425 oldu. 4 numaralı Gurme Gökay Kabapalamut idaresinde 14 Ekim'de İzmir'de yaptığı çalışmayla yarışa hazırlandı. 638.2, 425.5 oldu Gurme'nin. 5 numaralı Rütbesiz Fırat Artış idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. 637.6, 424.8 oldu. 6 numaralı Griyev Cem Altun idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. 849.8, 424.7 oldu.
7 numaralı Lignon Energy Sinan Ülgen idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 638 424.6 oldu Lignon Energy'nin. 8 numaralı Taizu Gökhan Coşkun idaresinde 8 Ekim'de çalıştı. 1200'ü 1.16.6, 1000'i 101.6, 425.4 oldu. 9 numaralı Atiba Cemal Paso idaresinde 14 Ekim'de sahaya çıktı. 600'ünü 39.2, 400'ünü 25.2 yaptı Atiba. 10 numaralı Synchronicity Nurettin Şen idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 850.8, 424.4 oldu. 1 numaralı Bay Maraton Aller Ağası ile birlikte çalıştı. Öndeki safkan Bay Maraton. Özal Gökçe idaresinde 14 Ekim'de çalışan safkanın 640.9, 427 oldu. 4 numaralı Çağrı Bey'i Yusuf Alagöz idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 641.8, 427.8 oldu. 5 numaralı Hasret Pınarı Selim İpek idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 1000'i 101.4, 430.2 oldu Hasret Pınarı'nın. 6 numaralı Hükümdağ Eski Toprak'la birlikte çalıştı. Öndeki safkan Hükümdağ. Eren Dursun Ökten idaresinde 14 Ekim'de çalışan safkanın 643, 429 oldu. 8 numaralı Kılıç Ören Tuzlukçu ile birlikte çalıştı. Öndeki safkan Kılıç Ören. Zülfikar Karabulut idaresinde 14 Ekim'de sahaya çıkan safkanın 858.5, 427.8 oldu. 9 numaralı Nedim'in oğlu Ergün Özkan idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. 800'ünü 58.5, 400'ünü 28.5 yaptı Nedim'in oğlu. 10 numaralı Obalı Oğuz Eren idaresinde 14 Ekim'de çalıştı. 641.3, 427.4 oldu. 11 numaralı Taarruz Erhan Akkaya idaresinde 13 Ekim'de çalıştı. 858.8, 429 oldu bu çalışmada Taarruz'un. 13 numaralı Cennet Bahçesi Salih Ayçiçek idaresinde 11 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 43.8, 400'ünü 28.4 yaptı Cennet Bahçesi. Değerli izleyenler, 16 Ekim Bursa yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz.